Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle gördüğünüz gibi bir ekose yelek çalışmam var. Yapılışını sizlerle de paylaşmak istiyorum. Şöyle göstereyim. Bir düz renk pembe ve ebruli ipten yaptım ben arkadaşlar. Siz isterseniz iki tane düz renk yapabilirsiniz. Şöyle 5 tane ekoseden oluştu. Yalnız robo kısmını göstermiyorum arkadaşlar. Siz zincir işi istediğiniz roboyu yaptıktan sonra bu çalışmayı yapabilirsiniz. Böyle açılmış hali de böyle yeleğimizin. Ben bu yeleği 5 yaşındaki kızım için yaptım. 2 tane ip gitti. Bir düz renk pembemiz ve bir tane ebruli ipimiz yeterli oldu. Yapılışına geçelim arkadaşlar. Şimdi ben robo kısmını anlatmayacağım sizlere. Çünkü sizler çocuğunuzun yaşına göre robolarınızı yapmış olacaksınız. Ben tığ işi ikili trabzandan robomu hazırladım. Sizler istediğiniz modeli yapabilirsiniz. Yalnız şu an sadece tığ işi olarak yapın arkadaşlar. Şişte daha hiç denemedim, bilmiyorum. Şimdi ben en son sıraya sık iğnemi yaptım. Zincirimi çektim. Kol kısmını birleştirdim. Ve şu an ekosemi oluşturmak için hazırım ben. Bir de arkadaşlar ben 8'li ekose yapacağım. Bunun için de benim bu çekmiş olduğum en sonki sık iğnelerim 8 ve 8'in katları olmalı. Eğer sayınız denk gelmiyorsa arada artırma yapabilirsiniz. Mesela ben böyle iğneler takarak saya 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 yaptım. Ve en sonda galiba 2 tane sayım eksik çıkıyordu. Onun yerine ben 2 tane artırma yaptım. Ve şu an 8'li kombin için, ekose kombini için robam benim hazır. Sizlerden ricam da siz de robanızı yaptıktan sonra yapacağınız sayıya göre hazırlıyorsunuz. Ve ekose yapmaya başlıyoruz. 2,5 numara tığ kullanıyorum. Pembe renk ipim ve bir de böyle ipime uygun ebruli bir ipim var benim. Şimdi hemen ekosemize başlayalım kurulumuna. Arkadaşlar benim ekoseden yapmış olduğum battaniyem falan var. Orada da anlatımları var. Oradan da bakabilirsiniz. Mesela battaniyeye başlarken işte kombinimize göre zincirimizi çekiyorduk ve ekosemizi oluşturuyorduk. Şimdi bu sık iğneyi de aynı şekilde böyle zincirmiş gibi sayalım. Başlıyoruz. Şimdi başına doladım. Hemen şuraya batıyorum. İlk yarım trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane yarım trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi diğer rengime geçeceğim. Şöyle başına dolayayım. Hemen ilk yerden başlıyorum. Şimdi bu bir. Şu pembe ipimi biraz çekiyorum, düzeltiyorum. Çok da kaybetmeyeceğim çünkü dönüşte yine ona batacağım. Arkadaşlar pembe ipi şimdi alttan yürüteceğiz yani. 1 oldu. 2, 3. Bakın pembe şuraya, şu kısma batıyorum. 2 tane alıyorum arkadaşlar. Tek kanat falan almıyorum. Battım. Pembe ip de zaten hemen tığımın üzerinde. Ve yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şu alttaki pembe ipimi hafif çekiyorum ki düzeltiyorum. Şimdi tekrar diğer rengi geçiyorum. Başına doladım. Hemen sıradaki yere batıyorum. Bu sefer de sarı ipimi yürütüyorum. Hemen şurada şöyle sarı ipimi biraz çekiyorum. Yok da etmiyorum. Oraya da batacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi altta kalan ipimi hafif çekiyorum, düzeltiyorum. Çok az çekiyorum. Bakın arkada da böyle arka kısım. Evet, şimdi arkadaşlar sırayla şimdi diğer rengim sarı gelecek. Sonra tekrar pembeyi yapacağım. Zincir üzerine de yapacağım tabii ki de. Ve yapacağım. Sıranın sonuna doğru beraber yapacağım arkadaşlar. Buraya kadar herhangi bir şey yapmayacağım. Sırası geldiğince 8 8 sık iğnelerimle yapacağım. Sıra sonunda görüşürüz.
Arkadaşlar 8 8 sırasına göre sık iğnelerimi yaptım. Şu an ben en son yere geldim. Buradan bir kat daha yukarı çıkacağız. Arkadaşlar burada 7 tane sık iğnemiz var. Ben ilk başta demiştim ki hani 8 tane olacak şekilde ben alt kata 8'in katları kadar sık iğne yaptım dedim. Şimdi diyeceksiniz ki burada 7 tane kaldı. Arkadaşlar şu başlarkenki yerde zaten hani zincir başına dolayıp battık ya, hemen onun dibine değil bir sonraki sıraya batıyoruz. Zincir çekerek başladığımız zaman o bebek battaniyesinde de aynı şeyi yaptık. Zinciri çektik, başına doladık, hemen o zincirin dibine batamayız zaten. Bir sonrakine battığımız için burada bir tane sayımızın eksik olması lazım. 7. Çünkü bir üst sıraya yapacağız. Evet. Ekosenin püf noktası bu arkadaşlar. Burası hep buradaki en son biten yerde hep bir üst sırada tamamlayacağız biz onu. Şimdi evet, başına doluyoruz. Sarı rengimizdeyiz. 1 2 3 4 5 6 ve son sık iğnemi yapıyorum. Hemen şöyle zaten. Ve 7 arkadaşlar. Şu pembe ipimi de yavaşça çekeyim. Düzgün olsun. Çok da çekerek yapmayalım. Benim pembe ipime göre şu ebruli ipim bir tık daha kalın olduğu için burası birazcık daha kabarık oluyor arkadaşlar. Çünkü aynı marka ve aynı şey değil. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şimdi 7 idi ya arkadaşlar. Bu çektiğim zincir, hatta iki tane çekeyim çok düzgün durmasın. 8, yani 7, bir üst sırada 8'e tamamlıyoruz. Buradaki eksik sayımızı bir sonraki bir üst kata çıktığımızda burada tamamlıyoruz. Şimdi hep gidip geldiğimiz zaman burada yeri gelecek 4 olacak. 4 taneyi yukarı yapacağız arkadaşlar. Püf noktası bu. Yine pembe renkli ipimi alıyorum. Şimdi pembeye geçiyorum. Çünkü o sarı 8 oldu. Ay dur, pardon. Pembeyi almadım.
Şimdi sarıyı bırakıyorum. Sarı 8 oldu. Pembenin başına doluyorum. Hemen yanındaki yerden devam ediyorum. Burayı bir düzeltelim. Evet, şimdi yine aynı işlem. Her bir rengi 8 tane olacak şekilde yarım sık iğnelerle yapıyoruz arkadaşlar. Ekosemizde bu şimdi biraz kaya kaya ekosemiz oluşacak. Ve her bir ekosemiz 8 sırada bitecek arkadaşlar. 8 sıra böyle yaptığım zaman bir tane ekosem tamamlanmış olacak. Evet, sayımız kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, kaydı. Bakın şu an pembenin üzerine yapıyorum. Ve 8. İpimi düzeltiyorum. Tekrar diğer rengim. Başına doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Hemen ipimi düzeltmeyi unutmayın. Böyle hem kötü durmasın, bol durmasın, düzgün dursun. Evet arkadaşlar, şimdi yine sonuna kadar yine her bir rengin sırası geldikçe 8 8 sık iğnemi yapıyorum. Yine bu en sonu yine beraber yapalım. Bakalım buradan da kaç tane bir üst sıraya çıkacağız. Ekose yapmak arkadaşlar çok zor değil. Yani püf noktayı anladığınızda her şey çok basit olacak. Evet, ben yine sona kadar yapayım arkadaşlar. Yine en sonu yine beraber yapalım. Arkadaşlar ikinci sırayı da yaptım ben. Ve yine en sona geldik. 8 tane pempemden sonra sıra sarı rengime geçiyor, diğer rengime. Ve burada da 6 tane yerimiz kaldı. Şimdi 6 tane sık iğnemizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ve en son 6. Ama biz normalde kaç tane sık iğne yapıyorduk? 8 tane sık iğne yapıyorduk. Şimdi biz bunu bir sırada tamamlayacağız. 6 idi. 2 zincir çekiyorum. Yukarı çıktım. Şu pembe ipimi de unutmayayım. Şöyle çekelim. 6 yaptık. 2 zincir çektik. Bu da 7 oldu. Şimdi bir tane daha sık iğne yapacağız. Hemen şöyle dibine değil arkadaşlar. Bakın şurası.
7 ve 8. Ay dur, çok elimi yukarı kaldırmışım. Pardon. Başına doluyorum. Zaten şunun hizasına yaptık zincirle. Şu hemen şuradan ve 7 ve 8 de buraya denk geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi diğer rengime geçiyorum. İşte pembe ipim. Biraz gerginleştirmeyelim. Evet. Diğer pembe ipimize geçiyoruz. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdi artık hepsi son sıraya kadar 8 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şunu her zaman yapalım. Alttaki ipimizi yavaşça çekelim. Şuradaki yeri kaybolmasın arkadaşlar. Buraya batacağız dönüşte. Evet, 8 oldu. 3, 6, 7, 8. Evet. Şimdi yine dediğim gibi sırası gelen rengimizi 8'er tane sık iğnemizi yapıyoruz. Ve en son yeri yine beraber yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar 3. sıramızda tamamladım ve en sonda 5 tane sık iğne yaptım en son rengimizde. Şimdi 5 tane sık iğne yaptıktan sonra yukarı doğru tamamlıyoruz. 1, 2 sık iğne çektim. 2 tane <laughs> zincir çektim. Ve bu 6 oldu. Başına doluyorum. Pembe ipimi de alarak 7 ve 8. 5 tane aşağıda kaldı. 8'e tamamladık. 2 zincir ve 2 tane sık iğne yaptık. Yani 3 tane buraya yapmış olduk. Toplamda 8 oldu. Şimdi tekrardan pembeden başlayacağım. Yine sıra sonuna kadar devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 8 tane sık iğne yapıyoruz ya. Ekosemiz 8 tane sık iğneden oluşacak ya. Ya 8. sık iğneye kadar ben size göstereceğim başlarda. Şu an mesela 8'den sonra tekrar edecek o. Yine burada 9 tane ilk sıradaki gibi bir tane yukarı çıkacağız. İsterseniz bunları çıkarken not alın. Çünkü 8'den sonra tekrar edeceği için karıştırmamış olursunuz.
Eğer karıştıracak olacaksanız arkadaşlar, dediğim gibi yani bir yere not alabilirsiniz. Diyelim ki 3. sıradan sonra 3 tane yukarı çıktık diyebilirsiniz. Diğer sırada mesela böyle yapmıştık. Yani 8'den sonra aynı şeyleri şu sil baştan devam edeceğiz arkadaşlar. Ben yine sonuna kadar yapayım. Yine dediğim gibi 8 sıra tamamlanana kadar size ekoseyi göstereyim. Hangi sıralarda kaç tane yukarı çıkıyoruz, nasıl yapıyoruz. Bir tane ekosemiz bitene kadar beraber yapalım. Evet, ben yine sıranın sonuna kadar yapayım geleyim. Arkadaşlar 4. sırayı ben yaptım. Bu sefer burada 4 tane yaptım. 5. sıraya çıktım. 2 zincir çektim ve 3 sık iğne yaptım. Burayı da 4'e tamamladım. 4 aşağıda, 4 yukarıda, 8 sık iğnemi böyle tamamladım. Evet, bu sırada böyle üst üste gelecek arkadaşlar. Böyle. Şimdi ben sıra sonuna kadar yine yapıyorum. 5. sıramızda en son 3 tane sık iğnemiz kaldı. Yukarıda çıktık. 5'e 5 yaptık. 8'e tamamladık. Evet, 6. sıramızdayız. Çok az kaldı bir tane ekosemizin bitmesine. Ben yine böyle kısa kısa göstereceğim size başları 8. sıra olana kadar. Tekrar başa kadar yapıyorum. Evet arkadaşlar, 6. sıranın sonunda da 2 tane sık iğnemiz kaldı. Yukarı 2 tane kaldı. Yukarı doğru 6 tane sık iğnemiz yaptık. Şu an pembe kısma geçtiğim için tam belli olmuyor. Evet, şimdi 7. sıramızdayız. Sonuna kadar yapayım ben yine. 7. sıramızı yaptık. Burada bir tane kaldı ve 8. sıramıza geçtik. Bir tane yaptık. Yukarı 7 tane yaptık ve 8 sık iğneye tamamladık. Şimdi bir tane kosemiz olmuş oluyor. Bu da son sıramızdı. Arkadaşlar ben yeleğimi bitirdim. Böyle göstereyim. 5 tane ekosem oldu. Yani yukarıdan aşağıya doğru şu 1, 2, 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi. Ben arkadaşlar bir de en son bittikten sonra 2 sıra ikili trabzan yaptım. İsterseniz yaparsınız ya da farklı bir şey daha yapabilirsiniz sizler. Gördüğünüz gibi iki tane düğme kullanacağım. Buraya ve buraya kullanacağım. Bu altlara düğme kullanmayacağım arkadaşlar. Arka tarafını da göstereyim. Evet, yeleğimizin açılmış hali de böyle. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin.